Güzeldi.
Güzel. Yes.
Bakıyorum.
Baba.
Anne, sana en sevdiğin şey kuru fasulyenin yanında soğan, bizimki anne puan.
Bonus oldu, bonus.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Arkadaşlar en istediğiniz videolardan bir tanesini çekiyoruz.
Bir tane.
Ne videosu çekiyoruz Salim?
Yes No Challenge TikTok oyunları yemek yarışması.
Arkadaşlar bunu önceden çekmiştik. Açıklamaya linki bırakıyorum. Bu videodan sonra da onu izlersiniz. Şimdi en sevdiğim oyunlardan bir tanesi.
Benim de, çünkü bu oyunda çok şanslıyım.
Birinde ceza, birinde ödül oluyor arkadaşlar. Kuzey hakem olacak. Salim'le biz oynayacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar şimdi babamla ürünleri koyduk. Çok zorlayıcı bir ürün var. Birinde çok zorlayıcı, birinde çok güzel. O zaman hadi taş kağıt makas yapın.
Ceza ve ödül.
İyi olan kazansın.
Hadi ilk kim söyleyecek?
Tamam, sen bir şey mi?
Ama daha sonraki turlarda mesela bunu ben söyledim. Öbüründe sen söyleyeceksin. Sıralı gideceğiz.
Aynen, sıralama gideceğiz.
Tamam.
Sıralama.
Tamam gel.
Hadi.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Haha!
Aa, olamaz.
O zaman hep olumsuz değil olumlu ama no diyorum ben.
İlk sen söyle.
No, ben de yes diyorum.
Ya.
Yes, bakalım.
Biri yumurta, biri süt burger.
Aa!
Hangisi yumurta?
Yes de.
Yes de süt burger.
Alalım.
Salim no da yumurta içiyor. Yumurta. Oley. <laughs>
Arkadaşlar benim en sevdiğim şey yumurtadır.
Salim.
Ben bunu çiğ de yerim.
İçemem.
Nefesine kuvvetli arkadaşlar, içmişti bunu.
Ah.
Ya arkadaşlar bizim midemiz böyle ya.
İçemem.
Ya bak, bana meydan okuyun, 8 tane yumurta içerim.
İyi ki bana gelmedi. Aa!
Mükemmel.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ben içseydim var ya, direkt ben istiğfar ederdim.
Arkadaşlar
Çok güzel.
İstifa mı ederdin?
vallahi ben de istifal ederdim.
<laughs>
İstifal mi ederdin, o ne?
Evet, istifal.
İshalin bir değişim.
İstiğfar. Yani kusardım. Öyle. Ben yiyeyim şunu. Siz konuşun o sırada.
Arkadaşlar şanslıyım bak.
Arkadaşlar ben bu yarışta
En sevdiğim ürün çıktı, yumurta, hüplettim yedim. Bu ne ya? Süper ya.
Arkadaşlar ben böyle oyunlara neden katılmıyorum?
Korkuk.
Çünkü kötü bir şey çıkar.
Korkuk diyor.
Abim onun yarısını içecek.
Ne yapıyor? Kebap mı yiyorsun anne?
Son kalan da bana kalacak. Mesela yumurta çıktı.
Yumurta nasıldı?
Cıvığı bana kalacak.
Güzeldi. Mükemmeldi harbi.
Güzel miydi?
Sabah kahvaltımı çiğ yumurtayla yapacağım.
İyi ki ben içmedim. O zaman arkadaşlar diğer tura geçelim.
Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tura geçtik. Bu öbüründen biraz daha kolay diyeyim. Hadi.
Zor mu Kolay mı?
Yapın.
Kolay mı?
Orta.
Ya.
Bence en zoru bu.
Gerçekten.
Yapmayın be.
Şimdi bende değil mi?
En zoru bu ve
Evet.
Şimdi yes ya da no diyeceğim.
Baba tepki mepki vermeyin bak.
onu bitireceksiniz.
Bunu bura nere?
Tepki aynen.
Bura nere, bura nere?
Oraya yes, no.
Yes no tamam.
Yes no. Dur. Şimdi.
Taş kağıt makas.
Hayır yaptı.
Hayır, bende sıra. Şimdi hemen yes mi no mu, yes mi no mu?
Yes diyecek sonra no diyecek sonra no diyecek sonra yes.
No mu yes mi, yes mi no mu?
Ama yes derse daha iyi olur, no derse daha iyi olur, daha kötü olur.
Kafamı karıştırıyor. Bak bilerek yapıyor.
Psikolojik şey.
Dur, dur.
Bir karışma dur Kuzey.
Bak. Gözümü kapatıyorum, direkt ben nereye gidecek elim?
No ya.
No mu bu?
Yes.
Yes mi? Yes! Yes!
Bakıyorum.
Baba.
Anne sana en sevdiğin şey kuru fasulyenin yanında soğan, bizimki hani bu an.
Ben bu soğanı nasıl yiyeyim?
O soğanı bitireceksin.
Ve gazlı içeceğimiz.
Kabuğuyla.
Hayır, kabuğuyla değil. Soyup soğanı yiyeceksin.
Bence anne yersin.
Nasıl yiyecekler?
Ben yerim.
Ya yiyemem.
Yiyeceksin.
Süper.
Ben hahurt hahurt yerim böyle.
Süper. Sen daha sirke içemiyorsun, onu mu yiyeceksin?
Hahurt hahurt yerim.
Sen daha sirke içemiyorsun, onu mu yiyeceksin?
Ya olmaz.
Yerim ben onu.
Anam beni düşürecekti.
Annem onu yiyemez. Yiyemezse ne oluyor?
Yiyemem.
Yiyecek, yiyemeyecek diye bir şey yok.
Yiyeceğim, yiyeceğim. Ceza. Yani bu ceza çekmek zorundayım. Arkadaş ya ben kabuğu mabuğu demeyeceğim, şöyle yiyeceğim. Ama bir şey diyeceğim.
Annemin dişleri yapıldı.
Ay.
Dişleri koptu.
İyi.
Arkadaşlar şu soğanı var ya, ben çok seviyorum.
Aa. Çok kötü.
Bunu da elim yakma.
Çok acı.
Ayıptır ya böyle şeyler yenir.
Çok acı.
Çok mu acı amacım?
Arkadaşlar birinden gördüm. Bunu şöyle tek dikişte böyle direkt ağzına götürüyor. Yapabilir miyim?
Yapamazsın. Sen onu yap.
Ağlayacağım. Ben yemek yaparken bile soğan doğradığımda ağlıyorum.
Arkadaşlar bakın. Bunu tek bitirişte içecekmiş bunu. İçemez.
Ay.
Al içemedim.
Hepsini yemem.
Oradaki abi tek bitirişte içiyormuş.
Yumurtanın üstüne var ya çok güzel gitti.
Ay yerim ne olur. Tamam mı? Hayır.
Lan.
Tamam mı? Tamam o zaman.
Üçüncü tura geçelim.
Oh.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü turdayız.
Arkadaşlar sıra bende. Ben lafı uzatmıyorum annem gibi. Yok onu mu seçsem yok bunu mu seçsem. Ben no diyorum. Gönder gelsin no diyorum.
Yes.
No'ya bakıyorum.
Aha! Aa, para aldım.
Hayır. Para.
Para.
Para. Para gitti. Para gitti.
Para. Sen de peruğu tak bakayım. Bunu o videonun sonuna kadar kafasında duracak.
Nasıl?
Evet.
Aynen.
Nasıl?
300 TL Tak bakayım, tak.
300 TL kaybettik ya.
Bir poz ver. Dur şöyle saçlarını düzeltek. Heh. Ay nasıl yakıştı.
Bura niye kuru
Ay
Değil mi?
fasulye koy?
çocuğum! Ay çocuğum! Bonus oldu, bonus, bonus.
Bu arada da arkadaşlar bu videoya ben 20.000 like istiyorum.
Bonus çocuk. Ben 30 bin.
20.000, 20.000, 20.000.
Ben de arasında 20 bin, ben de 20 bin istiyorum.
Yok, 30 bin.
20.000 istiyoruz.
Ben 25 bin istiyorum.
Arkadaşlar o 300 TL'm oldu. Salim nasıl bir duygu?
Ya keşke burada yaşasın.
Nasıl bir duygu?
Hayatımın en pişman olduğum anı diyebilirim. Ama demem çünkü öbür yarışmada.
Ama peruk sana daha çok yakıştı.
Sana daha çok yakışırdı.
Videonun sonuna kadar böyle duracak. Tamam mı?
Salim bu arada bir saçın öne
Bir tur ya, bir
Çıkartmadık.
çıkmış.
turluk bu.
Hayır hayır, videonun sonuna kadar.
Hayır, sonuna kadar, sonuna kadar. Bir bak bakayım, bir poz ver.
Çocuğumun saçları dökülüyor.
<laughs> O zaman diğer tura geçelim mi?
Görüşürüz.
Geçelim.
Geçelim.
Bir şey soracağım. Çok zor mu?
Ne? Yani zor.
Ceza zor mu?
Bura hala soğan kokuyor.
Orta.
Evet, soğan kokuyor. <laughs> Orta.
Orta.
Şimdi bende.
Yemesek ya, çok korkuyorum
Ben de
Ama
var ya.
hayır, hayır.
arkadaşlar ödül çok güzel bir şey.
Korkuyorum ya.
Ya ödülü alayım ya.
Yani benim için güzel bir şey.
Yes mi no mu? Sizlerden sanki bana abla yes de diyor.
Tamam yes de o zaman, takipçilerini kırma.
Yes.
KZFC ailesini kırma.
Yes.
Dur bir saniye, ben bakmak istiyorum.
Yes.
Olamaz.
İşte bu. İşte bu.
Olamaz.
Ver şunu.
Olamaz suratıma.
Anne, bununla ilgili anıyı hatırlıyorsun değil mi?
Suratıma krem şanti yiyeceksin.
Bu Yes No videosunda. Oh. Ablacığım.
Hayır, yeter.
Ay yeter.
Elleme sen, karışamaz. Tamam
Yeter.
Hakem karışır.
bir kere daha. Bir kere daha. Havalar
Yeter.
Hakem karışır.
öpüşür Hayır öyle bir şey yok.
Yeter ne yaptı?
Hakem makem karışamaz.
Ah.
Eli indir kardeş.
Ah. Elime geldi.
Öyle bir şey yok hakem.
Kavga çıktı.
Beni ilgilendirmez. Ah.
Hakem kavgayı durdurmaz mı ya? Hakem kavgayı izlemez.
Bu krem şanti yedim.
Gözlerimi açamıyorum.
Krem şanti mi?
Ne bu?
Köpük o, köpük.
Tamam da açamıyorum, ben bunu nasıl yiyeceğim? Ya bak böyle bir şey olmaz, ceza bana çık.
Woo! Kavga çıktı. Hakem ayırmıyor, izliyor.
Ya ben bunu yiyeyim.
<laughs> Göremiyorum ama Salim'in yüzünü yakalıyor. Nasıl?
Ne kadar komik bir an.
Ah.
Mutlu aile, tamam ya.
Evet çok komik ya.
Hakeme bu yapılmaz.
Ah. Neredesiniz?
Nefes alamıyorum.
Buradayız anacığım.
Arkadaşlar bak söylüyorum. Tamam mı?
Söylüyorum. Bir dahakinde ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ben bunu yemedim ama.
Ne?
Hadi arkadaşlar dördüncü tura geçelim.
Hadi geçelim. Bak sizi diyorum arkadaşlar, size diyorum. Diğerlerini hep ben kazanacağım. Hadi o zaman diğer tura geçelim. Bütün makyajım gitti.
Arkadaşlar şimdi dördüncü turdayız. <coughs> Amin yüzünden var ya bütün her yer köpük olmuş.
Ne çok konuşuyor ya.
Benim yüzüm hep köpük oldu, ellerim hep köpük oldu.
Bu niye susmuyor ya? Allah aşkına susturun şunu.
Ağzım soğan kokuyor ya.
Hadi o
Midem ağrıyor.
Urfa soğanı Bende mi?
zaman yes mi no mu?
Sen de.
Arkadaşlar size güveniyorum. Siz diyorsunuz ki yes no. Bak psikolojik şey yapıyorum. Yes no no yes no yes no. No!
Yes.
Ver coşkuyu, no gelsin.
Dur bir saniye ben göstereceğim.
Çünkü o.
Yes!
Yes!
Yes! Salim.
Bu ne? Limonata mı?
Ne kadar içecek?
Evet. Bayağı içeceksin.
Şu etiketine kadar içsin baba.
Ya bu ne ya? Abartma, bu şey mi? Limonata mı? Ekşi bu.
Evet.
İç. Bak nereye kadar içeceğim biliyor musun? Şu kadar içeceksin.
Aynen.
Haydi bismillah. Açılmıyor. Şimdi.
İçemez.
Ey.
Aa, çok ekşi.
Onu ben seviyorum arkadaşlar.
Valla bir şey diyeyim mi? En karlı ben çıktım bunda.
Arkadaşlar sizin için ekşili ultimi açacağım.
Hadi aç.
Ekşili ulti ne demek açıklama yapayım. Ekşi olan hiçbir şey bana dokunamıyor. Şimdi açtım. Hiç yüzümü ekşitmeden oraya kadar içeceğim.
Hadi bakalım, hiç yüzünü ekşitmeyeceğim. Döküyor. Döküyor, içmiyor. Birazcık daha içeceğim.
Evet mi?
İçti işte tamam.
Hani yüzüne ekşimeyecekti?
Ekşidi yüzün.
Bana ceza meza sökmez. Harbi sökmez. Ben sizin gibi yıkılmam, tamam mı?
<laughs>
Ağlayacak gözlerim.
Yıkılırsın.
Ağlayacak, ağlayacak.
Para var mı sonunda?
Saçlara bakar mısın? <laughs>
Başka bir şey var mı? Para değerinde bir şey var mı burada?
Yok. Var.
Yok Salim abi, altın var.
Var mı?
Var.
Kaç lira değerinde onu söyle.
Ne?
18 bin lira değil.
Oha!
Gerçekten mi?
Allah'ım ne olur bana gelsin. 18.000 lira.
O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden diğer tura geçelim mi?
Geçelim.
Sadece şunu sormak istiyorum.
Ne söyle?
Zor mu kolay mı?
Zor.
Ceza.
Zor.
Ya.
En zor.
Çünkü hepsi bitecek.
Ultimate zor. Ultimate.
Şimdi bende sıra. Yes no, yes no, no yes, yes no, no yes.
I do you like to think boy?
Ne Türk mü ya? Niye? Ne, o ne ya?
İngilizce konuştum. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Ne dediğim?
Hadi ben de İngilizce konuşayım mı sana Salih?
Konuş.
Bak bu zamana kadar, bu
Nice to meet you.
Bak ben kendimi açıklayacağım İngilizce.
zaman.
Annem sonra açıklayabilirse açıklar tabii.
Tamam, ben de kendimi açıklayacağım hadi.
Ayyurname Salim.
Evet.
I you.
Username Sa.
Dur.
Susar mısın? It is 11:12.
Happy, fine, no ga. Bu kadar.
Ben de. I am Meral.
Ben Meral. Çeviri yapıyorum ben de.
Three.
4.
Hayır. Hayır dur.
Evet 42 yaşında arkadaşlar, 4'te başlıyor.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
He 3 3.
Three. Ben doğru söylemişim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6. One, yok, no, one şey,
3.
14 yaşında annem.
<laughs> yok. Three,
4.
four.
Ya bırak sen açıklama, sen seç tamam.
3, 4 years.
Sen 3 4 years.
3, 4 years.
Anne years old diyorum.
I am Türkiye.
Years old.
Ben 3-4 yaş aralığındayım dedi annem arkadaşlar.
I am Türkiye.
Ben Türkiye. Hadi seç annem.
I love you.
Sizi seviyorum.
Evet.
Seç Allah aşkına seç.
Yes.
Tamam seç.
Yes.
Gösteriyorum. Al Salim abi. Al.
Aa!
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 Haribo altın ayıcıklar.
Olamaz bu şey. Burger sos.
Evet.
Onu var ya.
Ay nasıl kokuyor. Burger sosu normalde çok severim.
Arkadaşlar size bir şey dediğim mi?
Hadi burger sosa bandır ye.
Burger sos neyde güzel olur?
Hayır.
Burger sos neyde güzel olur?
Bir şey diyeceğim de ben bunu nasıl yiyeceğim?
Hamburgerde.
Ali Bey, ben bunu nasıl yiyeceğim?
Baba.
Kaşık verelim hemen.
Ha, öyle yenilir.
Kaşık.
Kaşık getirir misiniz?
Alın.
Hemen emriniz olur. Ben bunu bitirmek zorunda mıyım?
Evet.
Şimdi ben bunun hepsini bitireceğim değil mi? Cezayı bitirmek zorundayım.
Aynen öyle.
Ödülü bitirmek zorunda mıyız babacığım? Ha?
Zorundasın.
Aa, ay benim midem bugün çok kötü oldu.
Arkadaşlar burger sos.
Ay.
Burger sos neyin içinde güzel oluyor? Hamburger.
Kuzey bunu söyle.
Canım hamburger çekti.
Üçüncü kez söyledim. Millet anladı aynı.
Canım hamburger çekti diye tarif atıyorumdur.
Aa. Çok kötü. Gerçi yedin mi sen hepsini? Yemiş. Hangi ara yedi?
Kuru yemiş.
<laughs> O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden diğer tura geçelim mi?
Komik değil mi?
Geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi öbür tura geçtik. Burada gözlerinizden yaşlar
Gerçekten mi? Biz daha diğer turdayız.
Tamam anladık yaşlı.
inecek. Burada gözlerinizden yaşlar inecek.
Ben diğer turdayız sanıyordum. Sen? <laughs>
Komik miydi? Evet anneciğim.
Değildi.
Yes mi no mu? Bu yes bu no. Yes no yes no. O piti piti karamel sepeti. Yes! Gelsin.
No!
Gelsin kardeşim. Ya yeter harbi ya.
Ne oldu güzel.
Aa, şeftali. Sen de acı sos.
Gözlerinizden yaş inecek dedim.
Bir kaşık yesin.
Kaşık mı vardı kaşık?
<laughs>
Getiririm.
Getir.
Hayır, diksin diksin öyle diksin. Şöyle bak, şöyle iç, şöyle, şöyle. Kaşık getir, böyle olmuyor.
Aldı aldı.
Yok, olmuyor. Getir kaşık getir.
Geldi yemin ederim.
Hayır, ben koyacağım kaşığı.
Getir.
Bu acının tadını hiç sevmiyorum.
Tamam.
Dur.
Arkadaşlar babam bunu yemeklerde çok seviyor.
Tamam tamam.
Hayır, bir kaşık.
Ama ben istemiyorum çünkü acı.
Ben nasıl? Aa!
Yere döktü ya.
Aç ağzını.
Bir şey olmaz anacığım.
Aç bakayım, araba geliyor. Geliyor araba. Aa. Ay yavaş, her yere döktün. Bir kaşık daha yiyecek, beni ilgilendirmez, hepsini döktü. Hepsini döktü. Bir kaşık daha yiyecek.
Bir kaşık daha.
Tamam yeter ya.
Hayır, beni o güzel ye o
Bir porsiyon hadi.
Ya bir sus ya.
zaman.
<laughs>
Güzel ye o zaman. Aç bakayım, araba geliyor geliyor.
Abicim bir.
Aa de.
Ya ver şunu. Ya ver bak dökerim.
Aa, hayır.
Dökerim harbi dökerim.
Tamam aç tamam. Dur.
Elini çek.
Dur.
Çok acı abicim.
Ben de şeftali miyim? Salim nasıl?
Çok kötü, yemin ederim yanıyorum.
Salim abi nasılsın?
Yananı görür Allah.
Ya şunu sustur yoksa gideceğim harbi bak.
İyi misin?
Aa, gözünden yaş geliyor.
Dedim gözlerinizden yaşlar inecek dedim.
Sen böyle o piti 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 yaparsan böyle de olur işte.
Evet.
Şimdi o zaman bana geçeceğiz.
Sadece ne için oynuyorum biliyor musun? O 18 bin liralık ödül için oynuyorum. Başka yoksa giderdim çeker giderim.
Sen yalan. Gider miydin?
Yalan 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 yalan.
18 bin liralık ürünü alayım, ne yapacağım ön gözünün önünde.
Göreceğiz. O zaman arkadaşlar diğer tura geçelim mi?
Hadi geçelim.
Geçelim. Bir şey diyeyim mi?
De.
Midem bugün öyle kötü oldu ki soğan yedim.
Niye?
Burger sos yedim.
Ya Allah
Şeftali.
Var ya çok kötüyüm.
aşkına sen benim yediklerimi yeseydin bir şey yemedin etmedin.
Tamam hadi ya.
Şimdi bende sıra. Yes mi no mu?
Hadi hemen de anne yok yes no
Ama bakın
Hayır.
evet de.
anne, anne.
Hayır, seni ilgilenmez. Ben kendim için söyleyeceğim.
Arkadaşlar bunda bu kadarcık bir şey var.
Bu kadarcık bir şey mi?
O kadar şeyse etkilidir.
Para. Yine para.
Değil bence.
Bu kadarcık diyor deste.
Ya seç anne göreceğiz. Çok uzatıyor annem arkadaşlar.
<laughs>
Korkuyor çünkü.
Durun bir saniye ben de bakacağım.
Söylüyorum. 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 Yes mi no mu? No!
Al anne.
Yes! En sevdiğim şey cips geldi, cips geldi, cips.
Olamaz, korktuğum şey.
Ne dedim, şu kadarcık var dedim.
Olamaz.
Ben bunu var ya.
Zeytinyağı.
Ben bunu var ya yerim mi yerim.
Ben bunu içersem giderim.
Ya benim canım çekiyor ama burada.
Ali.
İçeceksin.
Ali gerçekten giderim.
Baba. Baba benim canım çekiyor burada.
Bir kere ben bunu içtiğim çok kötü oldum.
Çekmesin canım.
Aynen yarışmada ben varım. Sen çek benim cezamı.
Şimdi ya.
İçeceksin o yağı, bitireceksin.
<laughs>
Giderim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ya korkuyorum.
Korkma anacığım. Sen anacığımsın.
Gel sen iç kolaysa.
Sen anacığımsın.
En çok hoşuna bu ya.
Meral yani KZF ailesini seviyorsan içersin. Seviyorsan. Ve burnunu kapatmadan içersin. KZF ailesini seviyorsan. Helal olsun!
Helal! Kedi Efe ailesini seviyormuş anacığım.
Kaç tur kaldı? Kaç tur kaldı?
Şimdi final turu mu yoksa?
Final.
Final.
17 bin liralık ödülü final turunda o zaman.
Bak bu yağı da içtim. Artık ben alayım. Ben alayım.
Hayır.
Ben alacağım.
Anne 300 TL aldın.
Kimde seçim sırası?
Olsun oğlum, 18 bin liralık ödüldü.
Bende seçim sırası.
Aa Salim'de.
Aa bitti.
O zaman diğer tura geçelim.
Ben de anne.
Final turuna hayır.
Final turu.
Final turuna geçelim.
Final turuna. Arkadaşlar final turuna geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, final turuna hoş geldiniz.
Ya sese bak ya.
Sefalar getirdiniz.
Şimdi birinci 17 bin liralık ödül var, birinde.
17 mi 18 mi?
Burayı işaretledim.
18 dedi.
Burayı işaretledim.
18.
Dur. Bir orada durun be. Burayı işaretledim yani.
Hadi hayır.
<laughs> Bak.
Söyle. Yes mi no mu?
<laughs> Ya baba akıl oyunu yapma.
Yes mi no mu?
Arkadaşlar yorumlara yazın hangisinde?
Ya ne?
Hangisinde?
18 bin liralık ne?
Aha! Aha, No'yu gösterdi Kuzey. Gördüm. No'yu şöyle yaptı. No da! No da! Telefon! iPhone!
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, beni ilgilendirmez kendi.
Dedi ki, hayır dedi ki ben gösterdim arkadaşlar, no dedi.
<laughs> Al limon tuzu, seversin kardeşim.
Sonra da arkadaşlar şey dedi, no dedi.
Hayır, beni
O
Ben
ilgilendirmez.
telefon Salim'in oluyor.
gösterdikten sonra.
Şaka!
<laughs>
Şaka!
Hayır anne, paketi düşür dedi.
Kabul etmiyor. Bana ne?
Ya sen ne konuşuyorsun he?
Nasıl onun oluyor ya?
Fotoğrafını çekeyim bak.
Çektin mi?
Allah'ım yarabbim. Korku filmi gibi. Şuna bakın arkadaşlar.
Hani? <laughs> Baban onu montajlardır resmi. Çok güzel.
Dişlere bakın.
Şoka gibi. Şoka gibi.
Ona... <laughs>
<laughs> Ya tamam, baban gösterir yanda.
Ne oldu?
O telefon benim olacaktı. Nasıl bunu diyecektim?
Beni ilgilendirmez.
Ben o zaman hiç şey yapmazdım.
Anne, anne kimin hatası biliyor musun?
Savaşırdım ya.
Seni kazandıracaktı, bunun hatası. Gösterdi böyle. Kameraya bu şey onlara gösterecekti.
Ama bak gerçekten kameraları gösterdim. Bu ben gösterdikten sonra no dedi.
Yani.
Gerçekten onun mu
Aferin.
Yes diyecekti, yes
oldu?
Aferin.
Gerçek.
diyecekti.
Sana bunun için 50 kuruş vereceğim, aferin.
Şaka değil.
Bu videoya kısmı.
Ama benim olacaktı o. O benim olacaktı.
O benim. O benim olacak.
Limon tuzu mu yiyeceğim bir de bunun üstüne?
Evet.
Tabii çok güzel.
Ne iki tane yiyorsun, hepsini yiyeceksin. Hepsini yiyeceğim, bitir. Bitir Allah aşkına, bitir, bitir.
Salim'e şov yap.
Arkadaşlar burada hile var.
Abimin yaptığı hile.
Senin
Anne ne yapıyorsun?
düşürdü plaketleri, kırdı her yere. O kadar mı acı?
Burada hile var.
Dikkat bir tane yese.
Arkadaşlar.
Salim bir tane.
Arkadaşlar.
Ne olur.
Arkadaşlar.
Salim.
Arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Salim'e küçükken yapardım.
Hadi telefonun şerefine ye bir tane.
Bir tane yiyeceksin. Tamam ama tepki vermeden kameraya bakacaksın.
Bir tane mi?
Tamam.
Dur bir saniye.
<laughs>
Şöyle bir şey var mı sen? Yüzün ekşirse o telefonu bu turu yeniden yapacağız.
Bu da vermek istemiyor. Hayır hayır.
Aynen aynen.
Aç, aç oğlum.
Rüyanda görürsün anca.
Aç aç. Aç ağzını. Hadi. Kuzey sana da vereyim gel. Bak hepsine yediriyorum hıncımla. Al. Aç ağzını aç. Aç ağzını, limon tuzu bunu da ye bari.
Yuttum.
Heh.
Yuttum yuttum.
Çocuk direkt yuttu. <laughs> Evet arkadaşlar.
Küçük bey ekşiyor. <laughs>
Bu son benim için böyle beynimden kaynar sular indi. Telefonum gitti.
Bak öyle bir şey yok hakem.
<laughs> Ses gitti.
Alın şunu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.